Fenerbahçe Beko Final Four'da. Saras beşinci kez çıktığı arenada koçluk kariyerinin ikinci finalini görebilecek mi? Ergin Ataman'ın yarı finalde sahaya sürmesini beklediğimiz etkili silahlar neler? Ve Cuma günü bizi neler bekliyor? Sarı lacivertliler turnuvanın bu seneki Dark Horse'unu çok rahat galibiyetlerle geçerek üç sıfırlık bir playoff serisinde elemeyi başardı. Fenerbahçe Paris'e karşı oynadığı seride rakip odaklı ana aksiyonlarını Paris'in savunmadaki yardımları üzerine oluşturmuştu. Seri boyunca rakip savunmanın yardım tarafının ustalıkla eşelendiğini gördük. Ve Ergin Ataman Yunan basınına yaptığı son açıklamada Lesor'un Final Four'da kadroda olacağını ve süre alacağını belirtti. İkinci X Faktör adayı ise Tarık Biberovic. Tarık N B A hayallerini gerçekleştirmeden önce Fenerbahçe Beko ile bir şampiyonluk yaşamak istiyor. Sezon boyunca kritik anlarda şut kullanmaktan çekinmediğini ve ne kadar iyi bir üç and D oyuncusuna dönüştüğünü hep beraber izledik. Davis ve Baldwin'in maçta ne kadar ritimlerini bulamasalar da hücum süresinin sonuna sıkışılan anlarda şutta tereddüt etmemeleri lazım. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe Beko'nun yarı final eşleşmesinde bol silahlı, cephanesi tıklım tıklım iki takım karşı karşıya gelecek. Siz de yarı finale dair tahminlerinizi yorumlarda belirtin ki gelecek videolarda tahminlerimizi hep beraber değerlendirelim.